Herkese selam dostlar. Umarım herkes iyidir ve her şey güzeldir sizler için. Şimdi emlak konuta bakacağız. Emlak konuta baktığımızda değerli dostlar, inşaat ve gayrimenkul sektöründeki iç piyasadaki daralma, ki genel anlamda bir iç piyasada zaten daralmadan söz edebiliriz ama inşaat ve otomotiv sektöründe, gayrimenkul sektöründe çok fazla bir şişme olduğunu düşünüyorum ben de birçok kişi gibi. Bu daralmadan dolayı faizlerin bu oranda olması, herkesin nakitini farklı yönlerde değerlendirme ihtiyacı bu bölümü biraz böyle rolantiye aldı gibi. Ben bu şekilde değerlendiriyorum öncelikle. Yatırım yapmak istersem eğer gayrimenkul ve otomotiv sektörünü şu anda düşünmeyebilirim. Kendi adıma yatırım tavsiyesi değildir. Daha iyi alternatifler doğabilir. Eğer olacaksa da bu tip sektörlerde haber kaynaklı pozitif etki yaratabilecek, bilançolarını etkileyebilecek, hisseyi alıp bir yerden bir yere taşıyabilecek haberlere, o haberler çıkabilecek potansiyelde şirketlere odaklanmakta fayda olduğunu, özellikle yurt dışı pazarda bizimki kadar büyük bir daralma yok. Orada da sıkıntılar var ama yurt dışı pazara odaklı çalışabilecek şirketler olduğunu göz önünde bulundurarak hareket etmek faydalı olabilir. Bu noktada emlak konut bu sektörü tercih etmesem de hisse olarak tercih edebilirim diye düşünüyorum açıkçası. Yatırım tavsiyesi değildir bu. Hani bu sektörü şu anda yatırım portföyünde bulundurmuyorum ama olsaydı eğer bunlardan bir tanesi emlak konut olurdu diye düşünüyorum. Baktığımızda rahat olduğunu söyleyemeyiz. Hala belirli seviyelerin üzerinde olsa da böyle her an kırılgan bir yapıya sahip gibi gözüküyor hisse olarak baktığımızda. 9.50'lere 9.50'ler üzerinde olması ve 9.50'lerin üzerinde seyretmesi çok iyi. İlk önce yukarıda bir 10.80, arkasından 11.60 ve nihayetinde 12 bandının üzerine, 12-12.50 bandının üzerine atarsa kendisini bir nebze rahatlayacaktır diye tahmin ediyorum. Ama geri çekilmelerde dikkat etmemiz gereken bir 10.30 9.80 seviyesi, 9.80 üzerinde olmak biraz iyi olacak. 9.80 altında 9.50'ler, 9.50'lerin altında da bizi böyle 9 seviyeleri ve altta da kademe kademe var. Destek ve dirençleri bu şekilde takip etmek emlak konut için bence faydalı olabilir. Yalnız işte dediğim gibi sektördeki daralma, iş talebin yeterli seviyede olmaması kademe kademe bu hareketleri yaptırabilir. Bu şekilde takip etmek faydalı olabilir. Yatırımcı için umarım çok iyi kazançlara götürür Hisseler. Fakat borsanın genel trendinde düşündüğümüzde borsamızda çok iyi aslında gözüken seviyeler var yukarı taraflarda. Fakat böyle biz biliyorsunuz bir düzeltme yaparak ilerlediğimiz için şu anda da yükselen trendin borsanın geneli itibariyle bir tık üzerindeyiz. Böyle belki bir onay hareketi alıp tekrar bu yoluna devam edebilir ya da bunun altında bir böyle salıp böyle bir fake gibi gözüküp 9800'lere gelip tekrar yukarı yönlü bir hareket de yapabilir. Bu tabi majör hisseleri etkileyeceği için özellikle böyle kırılgan yapıdaki sektörel anlamda kırılgan yapıdaki şirketleri de etkileyecektir. Bu noktada bunlara dikkat ederek hareket etmekte fayda var. Biraz daha böyle bu aralar sanki dış talep konusunda sıkıntı yaşamayan şirketler ön plana belki alınabilir. Yatırım tavsiyesi değildir. Benim şahsi fikrimdir. Ama tabii iç talepte de baktığımızda bu tip şirketlerin dış talebi güçlendirecek, dış talepte sonuç alabilecek şirketler çok fazla var. Bunları da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Sektörel bazı dediğim gibi otomotiv ve gayrimenkul şu anda dikkatimde değil. Ama olsaydı da bunlardan bir tanesi muhtemelen emlak konut olur diye düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun dostlarım.